Maximel.com'un yönetim paneline gitmek için com'dan sonra slash yönetim yazıyoruz. Burada kullanıcı adımız admin, şifremiz de max yazdık. Girişe bastım. Bayilerimiz diye bir bölüm var. Bayilerimize tıklıyorum. Buraya bayimizle ilgili bilgileri yazacağız. Bunun için önce ilçe seçmek gerekiyor. Mesela Ankara'da Altındağ'da bayimiz olsun. İlçeyi de seçtikten sonra buraya bayilikle ilgili bilgiler geliyor. Bayimiz falanca kuaför, sahibi filanca Çakır, telefon numarası şöyle yazdık. Adresi de Çıkmaz Sokak, Çıkarcı Apartmanı 5'e 1 olsun. Ekle dedim. Burada il ilçe yazmıyorum çünkü yukarıdan çekiyor olacak zaten. Ekle dedim. Eklendi. Şimdi Maximel'in ana sayfasına gidiyorum. Sayfamı tazeledim. Burada veriler geldi. Şu şekilde. Bunları sıralattırabiliyorum. Adına göre, sahibine göre, telefon numarasına göre, adresine göre sıralattırabiliyorum. Veya bunlar içerisinde arama da yaptırabiliyorum. Sadece Çıkmaz Sokak'ta olanlar gelsin. Sadece Altındağ'da olanlar gelsin. Güzelyurt diyelim. Sadece Güzelyurt'ta olanlar gelsin ve Ankara. Yani buradaki tablodaki değerlerde ne varsa ona göre sorgulama yaptırabiliyoruz. Mesela 4477 numarasına göre gelsin. Bu şekilde sorgulama yaptırabiliyoruz.